Merhabalar. On dört Eylül tarihinde Hacettepe Üniversitesi ile imzaladığımız toplu iş sözleşmesinden sonra Hacettepe Rektörlüğü kendi bünyesinde sözleşmeli çalışan dört A'lı işçileri toplu sözleşmeyi uygulanmadı. Uygulanmadığı gibi Aralık ayının ilk haftasında on iki tane iş arkadaşımızı, üyemizi işten çıkardı. Rektörlükte görüşmelerimiz sonucunda başka çıkarmaların olmayacak konusunda sözler verildi. Diğer arkadaşların geçici süreli işçi olduğu konusunda bilgi verildi. Bu konuda bir uzlaşma sağlanmıştı. Geçtiğimiz cuma on gün kadar önce on iki tane arkadaşımız, iki bin on sekiz on dokuz yılında girmiş işe başlamış arkadaşlarımızın on iki tanesi daha işten çıkarıldı. Rektörlüğün vermediği, verdiği sözü tutmayacağı aşikar olarak ortaya çıkmıştır. Biz DİSK Sosyal İş Sendikası olarak bugünden itibaren arkadaşlarımızı bakanlığa, genel başkanımıza birlikte gönderdik. Burada da işte arkadaşlarımız işte geri dönene kadar eylemliğimize başlıyoruz ve bekliyoruz. Bütün kamuoyundan, dostlarımızdan dayanışmaya için burada olacağımızı da deklar ediyoruz. Herkese teşekkür ederim.